Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu? Yardım edin. Yardım edin. Lütfen. Ne olur yapmayın.
Bağırma lan, çıkarma sesini.
Yalvarırım yapmayın. Ne olur. Hayır. İmdat! İmdat!
Hey! Kızı hemen bırakırsanız sizi öldürmem. En iyi ihtimalle kemiklerinizi kırarım. Bence bu da makul bir anlaşma.
Sen nereden çıktın lan?
İnanmayacaksın ama mezardan. Sen hemen kaç. Gördüklerin hoşuna gitmeyecek.
Nasıl oldu? Olayı anlatır mısınız?
İki kişiydiler. Üstüme doğru geldiler. Şu taraftan geldiler. Çok korktum.
Elif!
Mehmet!
İyi misin? Ne oldu?
Saldırıya uğramış.
Saldırganları tarif edebilir misiniz?
Bir şey yaptılar mı sana?
Hayır. Bir adam geldi.
Kim? Nasıl bir adam tarif edebilir misiniz?
Görmedim yüzünü ama o kurtardı beni.
Saldırganlar ne tarafa kaçtı görebildiniz mi?
İşte bana saldıranlar bunlardı.
Siz hemen yukarı çıkın. Hadi hadi boşaltın burayı. Acele edin, çabuk olun.
Araba Hırsızlar kaçmaya kalkan adam tarafından.
Ömer. Ömer.
Ah, sen beni Duran Usta.
Başka birini mi bekliyordun?
Beklesem de gelmez ki.
6 aydır buradasın, bir derdini anlattığını duymadım. Belli ki birini sevmişsin. Biz de aşık olduk, halden anlarız.
Oldu mu?
Olduk tabii.
Sonra?
Evlendik.
Ah. Sonra?
Çocuklarımız oldu. Geçen sene vefat etti sevdiceğim. Kanserden. Allah rahmet eylesin.
İşte bende ortası yok. Evlendik sonra öldü. Hikayenin sonu. Bir daha bu konuyu açmazsan çok sevinirim usta.
Fırından sıcak simit, senin sevdiğin peynirlerden aldım. Sen de çayı demle, kahvaltımızı yapalım ha. Ha bu arada Manav Sami aradı, triger kayışından ses geliyormuş. Bugün uğrayacak.
Hallederiz, sıkıntı yok.
Olay yerinden ilk bilgiler gelmeye başladı. Ölü sayısının 20'den fazla, yaralı sayısının 50'ye yakın olduğu bilgisine ulaştık. Bu arada yaralılardan 6'sının durumunun ağır olduğu aldığımız diğer bilgiler arasında. Şimdi Emniyet Müdürü'nün açıklamasını ekranlarınıza getiriyoruz.
Durulmuştu ne güzel. Nereden çıktı bu canlı bomba? Allah bunları kahretsin ya.
Halkımız bilmelidir ki devletimiz bugüne kadar bu kalleş saldırılara gereken cevabı her zaman vermiştir ve bundan sonra da vermeye devam edecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Sayın Müdürüm, tehdidin devam ettiği yönünde iddialar var. Bu konuyla ilgili sizin ağzınızdan da bir açıklama duyabilir miyiz?
Arkadaşlar, Vali Bey bu konuyla ilgili detaylı bir açıklama yapacaklar. Biz şimdilik halkımızdan paniğe kapılmamalarını, bir kaosa sürüklenip bu teröristlerin ekmeğine yağ sürmemelerini rica ediyoruz.
Emniyet güçlerimiz, istihbaratımız, askerimiz, jandarmamız dört bir koldan bu hainlerin etrafını sarmış durumdadır. Başarılı olamayacaklarını bir kez daha ifade etmek istiyorum. Şimdilik bu kadar. Milletimizin başı sağ olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aradığım adam eğer bizi dinliyorsa nereye gelmesi gerektiğini söylüyorum. Onu sonsuz acının başladığı yerde bekliyor olacağım.
Komutanım.
Yavuz neredesin? Tamirhanede değilsin.
Evet çıktım.
Olanlardan haberin var mı?
Var.
Bu adam seni neden istiyor? Ha? Bir fikrin var mı?
Bence başka bir şeyin peşinde. Derdi ben değilim.
Ne peki?
Anlamanın tek yolu var.
Yavuz sakın. O adama teslim olmayacaksın değil mi? Yavuz sakın diyorum sana. Benden habersiz bir iş yapmaya kalkma sakın. Öldürür seni.
Ben zaten ölüyüm komutanım. Bir adam kaç kere ölebilir?
Yavuz bu bir emirdir. Hemen buraya gel.
Tamam geliyorum.
Tamam bekliyorum. Kendi başına bir iş yapma sakın.
Emredersiniz.
Adamımız geldi.
Destek almadığından emin olun.
Bahar iyi misin?
Yavuz! İyiyim.
Tamam sabret, az kaldı.
Beklersin seneler geçer, yatağın başucunda bir nefes biten başlar. Şimdi o karanlık geceler, geceler. Duyarsın uzaklardan, dalarsın yakınlara, unutmadan söylersin şarkını. Keşkeler, keşkeler.
Bahar, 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 Bahar dayan.
Şimdi ellerin
Bahar dayan, Bahar. Bahar dayan.
omuzlar bizi kaç kez siler.
Bir tanem dayan.
Ben seni unutmam, unutmam. Sen beni güzel, güzel hatırla. Zaman ilaç derler ya, ellerin neden uzak hala?
Sana şunu söylemiş miydim?
Ben seni unutmam, unutmam. Sen beni güzel, güzel hatırla.
Ben bu sonları hiç sevmem.
Zaman ilaç derler ya, Ellerin neden uzak hala?
Bahar dur. Kıpırdama. Kaldır ellerini. Ellerini arkada birleştir. At silahını, 3 saniyen var. Patronunu ara. Adamımız burada. Ama seninle konuşmak istiyor. Geldim, 3 adamın öldü. Sadece biri hayatta. Eğer canlı bombalar polise teslim olmazsa o da ölür. Hemen adamlarını geri çek.
Onları geri çekersem geleceğini nereden bileceğim?
Gelirsem teslim olacaklarını nereden bileceğim?
Tamam. Silahı ve telefonu adamıma ver.
Sıkıntı yok. Birini öldürmek için silaha ihtiyacım yok.
Sakın kendini öldürtme. O adama ihtiyacım var.
Tamam.
Atmaca, Atmaca 1. Belirlenen hedefi bıraktık, dönüyoruz. Anlaşıldı. Merkeze haber verin. Anlaşıldı. Operasyona başlıyoruz. Anlaşıldı. Hedefe ilerliyoruz. Anlaşıldı. Merkez operasyona başlıyor.
Temiz.
Ömer Günay sen misin?
Tipini merak etmiyor musunuz?
Etmem mi ya? Dediklerine göre bir sürü insanın hayatını kurtarmış. E ben bu yiğitle bir tanışmak isterim tabii.
Komutanım.
Komutanım. Gerçekten sen misin?
Bak. Ben bu konuda şaka falan kaldıramam ha.
Komutanım sen ölmüştün. Biz bu sabah senin mezarına gittik. Dertleştik. Ağlaştık.
Komutanım ne oluyor ya? Bu maske falan mı? Bak Allah'ını seversen doğru söyle komutanım.
Biri ellerimi çözecek mi?
Ölmemiş. Ölmemiş lan, yaşıyor adam. <laughs> Ölmemiş. Ölmemiş. Ölmemiş.
Böyle öğrenmenizi istemezdim beyler.
Komutanım. Nasıl oldu bu? Niye yaptın bunu?
Bize nasıl söylemezsiniz ya komutanım?
Görev onu icap ettiriyordu. Ben söylemek istemez miydim?
Nasıl acı çektiğinizi bilmiyor muydum sanki?
Amma uzattınız be. Komutanım yaşıyor işte. Gerisinin ne önemi var be?
Allah'ım sen ne büyüksün. Allah'ım ne güzelsin sen. Komutanımızı bize bağışladın yine. Allah'ım sana söz veriyorum 10 tane fakir sevindireceğim. Vallahi sevindireceğim.
Onu da benden be abi.
Aylardır burnumda tutuyorsunuz lan. Gelin.